Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin e, Demet Özdemir'den yepyeni görüntüler geldi. Demet Özdemir Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Zeynep rolüyle oynuyor arkadaşlar. Ama e, işte Demet Özdemir'in en güzel görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.